Hastaları hayatta tutmaya adanmış ömürler, yoğun bakımda geçen uzun günler. Meslek yaşamları hep zorlu geçmişti ama koronavirüs salgını yüzünden son bir yıl daha da zor oldu.
Öyle bir bilinmeyen vardı ki herkes korkuyordu. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Birden pandeminin ortasında bulduk kendimizi.
Fatma Bilgin 30 yıllık hemşire, İstanbul Tıp Fakültesi Hastanesi'nde görevli. Daha koronavirüsün etkilerinin bilinmediği ilk günlerde o da yakalandı hastalığa. Türkiye'de ilk vakanın görülmesinin üzerinden sadece bir hafta geçmişti.
Ölüm korkusunu açıkçası ben kendim de hissettim. O dönemde Sayın Hocamız Cemil Taşçıoğlu'nu da kaybetmenin verdiği büyük üzüntüyle açıkçası evde yaşadığım o dönemde acaba ben ne zaman ölebilirim endişesini bile yaşadım ve bunu aileme hiç hissettirmemeye çalıştım.
Sadece kendisi değil, eşi, iki çocuğu, eşinin annesi ve babası da hastalandı. Kaybettikleri oldu.
Çevremden, aile büyüklerimden eşimin annesini, kayınvalidemi de kaybettim. 2 ay süresince kayınvalidem ve kayınpederim pandemide yattılar. Çok ağır günler geçirdik.
26 yıllık hemşire Aysel Özgür de aynı hastanede görevli. O da 1,5 ay önce salgına yakalandı.
Halsizliğim oldu, beni yatağa düşürdü, ateşim oldu. Yani ağrılarım çok şiddetli oldu ama çok şükür şimdi iyiyim, görevime geri döndüm, mutluyum.
Geçen Mart ayından beri yaşadıkları hastalandığında daha da endişelendirdi onu.
İster istemez korkuyorsunuz çünkü bu işin içindeyseniz, görüyorsanız sonuçların neler olabileceğini ister istemez acaba diye soruyorsunuz.
Salgınla mücadeleyle geçirdikleri günlerin ardından bu yıl 8 Mart Dünya Kadınlar Günü sağlık çalışanı kadınlar için daha da değerli.
Onlar gece gündüz demeden görevlerinin başındalar. Tekrar dünyaya gelsem hemşire olurum, doktor olurum diyecek kadar da mesleklerini seviyorlar. Kadın olmanın inceliğini, sevgisini, merhametini, vicdanını da işlerine sonuna kadar yansıtıyorlar.
Her zorluğu yaşasalar da mesleklerine tutkuları hiç azalmıyor. Tıpkı Süreyya Paşa Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nin başhekimi Profesör Zuhal Karakurt gibi. Salgın döneminde hastalarının imdadına koşarken o da hastalandı. Her gün doktor olarak girdiği yoğun bakıma bu defa hasta olarak yattı.
Kendi kliniğimde, kendi hastalara baktığım odalardan bir tanesinde de ben yattım. Hastalığın şiddetiyle çok muhakeme yapabilecek haliniz kalmıyor. Ben sürekli uyudum. O kadar çok yorgundum ki bana yatmak çok iyi geldi. Düşünemedim fazla hani ne olacak, ne bitecek diye.
İhtiyacı olan insanlara dokunabildiği, yaralarına merhem olabildiği için kendini şanslı hissediyor. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde mesajı da bütün kadın sağlık çalışanları adına.
Kadın olmak çok ayrıcalıklı bir iş. Allah beni iyi ki kadın yaratmış. Kadın kalbi sevgi doludur. Çok geniş bir kucaklama özgürlüğü vermiş Allah bize. Sevgi dolu dünyaya gelişimizle bu doktorluk mesleği o kadar örtüşüyor ki anlatamam.